Alkol zehirlenmesi nedir? Belirtileri nelerdir? Alkol zehirlenmesi nasıl olur? Kokusu ve görünüş sebebiyle etil alkolü metil alkolden ayırmanın oldukça zor olduğu biliniyor. Alkol zehirlenmelerinin sebeplerinden biri de alkollü içkinin alkollü içeceklerde kullanılan tek alkol türü olan etil alkolle değil de alkollü içki üretiminde kesinlikle kullanılmaması gereken metil alkolle üretilmiş olma ihtimali. Bunun yanında alkol miktarını abartmak ve insanın bünyesini kaldırabileceğinden fazla alkol tüketmesi de alkol zehirlenmesine neden olabilir. Alkol, bazı meyvelerin özel işlemlerden geçerek oksijen, karbon ve hidrojen karışımını barındıran bir içecektir. Dost meclisinde keyifle içilen ama fazla tüketildiğinde istenmeyen sonuçlar doğurabilen, ayarında tüketilmesi gereken bir içkidir. İçkide bulunan alkol düzeyi ne kadar yükselirse vücuttaki ısı ve boğazda yanma hissi de bir o kadar artacaktır. Biranın içerisinde yüzde iki ile beş arası, şarapta yüzde beş ile on beş arası, rakıda yüzde altmış ile yüz arasında alkol oranı bulunur. Alkolü vücudun kaldırabileceği miktardan fazla alınması sonucu oluşan alkol zehirlenmesi sarhoşluk olarak bilinse de aslında bir zehirlenmedir. Fazla alınan alkol kana karışır ve beyne gider. Beyinde bulunan iki sinir ucundaki bağlantıyı sağlayan kimyasal maddeyi etkileyerek hareket, konuşma bozukluğu, saldırganlık gibi durumlar ortaya çıkartır. Belirtileri: saldırgan, asabi ve cinsel içerikli hareket sergilemek, ayakta duramamak, bağırarak konuşmak, doğru ve sağlıklı düşünememe, hareket edememe, araç kullanamama, yorgun hissetme, göz ve mimiklerde aşırı hareketlilik, yüzde kızarıklık, nöbet yaşama, baş ağrısı ve baş dönmesi, duyularda azalma, derin uyumak veya komaya girmek. Alkol alımında miktarı abartmamak, alkol alımı öncesinde bir bardak süt içmek, aralarda bol su tüketmek ve içkiyi kuru yemişle yemek alkol zehirlenmelerini engelleyebilen tedbirlerdendir.